Berlinliler eyalet meclisi seçimleri için sandık başına giderken Başbakan Angela Merkel'in bu yıl yapılan 6 yerel seçimde olduğu gibi hezimet yaşaması bekleniyor. Eyalet başkanlığı yarışında ise en iddialı isim 3. kez aynı göreve seçilmesi beklenen Sosyal Demokrat Parti'nin adayı Klaus Wowereit. Zira ülkede 2013 yılında yapılacak genel seçimlerde Merkel'e karşı yarışması da beklenen Wowereit'i şimdiden birçok kişi ülkenin yeni başbakanı olarak görüyor. Euro bölgesini saran ekonomik kriz yüzünden sıkıntı yaşayan hükümet için bu seçimler büyük bir sınav olarak görülüyor. Öte yandan Japonya'da yaşanan nükleer felaket sonrası Yeşiller Partisi'nin oylarında büyük bir yükselme gözlenirken partinin bu seçimden ikinci olarak çıkması bekleniyor. Almanya'nın en yüksek işsizlik oranına sahip olan eyaleti Berlin'de yaklaşık 3 milyon seçmen oy kullanıyor.